Sevgili takipçilerim, merhaba, hoş geldiniz. Ben de İzmir Ödemiş Horzum Köyü'ne hoş geldim. Burası fasulye diyarı. Şimdi bu fasulye diyarında e, kamerayı elime alacağım. Biraz sallayan görüntü olacak ama bu fasulyenin adını, soyadını, fiyatını, özelliğini konuşmaya çalışacağım. Evet, şimdi önce bir dernek başkanımız var. Oradan başlayalım. Tanıyalım dernek Sayın Başkanım sizi.
Adım Mehmet Sarıbaş, Horzum Yörük Türkmen Derneği, Derneği Başkanıyım. Bizim köyümüz Yörük Köyü, Türkmen Köyü. Bizim geçimimiz fasulye, barbunya. Taze fasulye, barbunya, domates, biber. Ve Ege bölgesinde üç noktadan biriyiz biz. Sa- Sacayağız yani Ege bölgesinde iki yer daha var. Bizden başka.
Hı-hı.
Bizim bölge üç, üçüncü bölge. Ee, burada günlük yetmiş seksen ton fasulye çıkan bir yer. yetmiş seksen ton.
Günlük seksen ton.
Günlük seksen ton ortalama mal giden bir yer. Ve en ölü günü bugün cumartesi gün. Cumartesi olmasına rağmen yoğunluk var bir. Ee, iklim şartlarından da bu sene biraz kıtlık var gibi. Fiyatların yüksek olduğuna bakma Mehmet abi. Ama bu sene biraz e, ekinde de aynı. Arpada, buğdayda, her şeyde biraz e, kıtlık var gibi.
Hmm.
Bu e, gece gündüz sıcaklık farkından dolayı çiçek kırma oldu. Hasat bir dönemden bir ton alacağın yerine iki yüz üç yüz kilo fasulye aldım. Bu da ister istemez e, affedersiniz ama e, kara borsa gibi olmuş oluyor.
Değil mi?
Yokluktan oluyor. Yani bu bir fırsatçılık değil.
Yani
Bunu yiyen insanlar da e, bu şekilde bilsin.
kapış kapış gidiyor diyorsun yani.
Çünkü adam bir dönüm yere masraf ediyor. üç lira masraf ediyor. Ama beş lira kazanması lazım en azından.
Hmm.
Onu kazanması, o, onların tüketicinin aldığı fiyatı alsa üç lirayı da çıkaramayacak. Ondan biraz hareket olmuş oluyor. Yani fiyatın çok yüksek olması e, tüketicilere e, afet bir şeyler gelmesin yani.
Normal diyorsun yani.
Yerinde yerinde yüksek bu sene.
Değil mi?
Bu sene yerinde yüksek.
Kaynağında yüksek.
Ha, aracı fazla para kazanamazdır bu sene.
Adam alırken ilk defa diyorsun kazanamıyor mu?
İlk de, ilk defa aracı para kazanamıyor. Bu sene köylü kazanıyor.
Ha. Peki bu durum nasıl başkanım?
Gayet güzel.
Güzel mi?
Bu sene gayet güzel.
Para kazanıyor musunuz?
Para bu sene Allah bereket versin kazandık yani. Havasına, suyuna, insanlarına, halkına, sizlere ayrı ayrı teşekkür ederiz. Çok güzel para kazandık yani. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Başkanım ne dediyse aynısına katılıyorum.
Kazanıyorsun.
Evet.
Peki biraz ben bu hareketli gördüm. Daha doğrusu e, gelen var giden var. Yani hemen de satılıyor gelir gelmez bazı.
Burada halcisi var. Pazarcısı var.
Kendi evine ihtiyaç konservelik almaya gelenler var. Horzum'a yakın olan insanlar pazara gitmenin yerine birebir üreticiden alayım diye gelen olan var.
He, pazar gibi değerlendiriyor burayı yani.
Pazar gibi değerleniyor. Yani milletin şöyle bir korkusu var. Ee, şimdi çekim yapıyoruz. Orada vatandaşın biri diyor ki siz diyor bu köyün başını yakacaksınız, yarın vergiciler gelir. Ya böyle de bir durum var. Buradaki bu arkadaş halci. Resmi halci. Ama normal bir pazarcı e, çok resmiyette olduğu zaman pazarcı sıkıntıya düşer burada. Bu sefer aracıya, e, mecburen aracıya, üretici aracıya kurban olmuş olur.
He.
Öyle olmaması için böyle açık pazar olması lazım. Halci yine halciliğini yapsın. Sıkıntı değil. Ama pazarcı da gelsin burada malını alabilsin.
Hmm. Tamam, bu adam pazarcı mı abi?
Şükrü abi pazarcı.
Pazarcıyım abi.
Hoş geldin.
Sağ ol, hoş bulduk.
Evet. Aradığını buldun mu?
Az çok. Fazla değil, az çok bulduk yani.
Sen ne aldın buradan?
Fasulye barbun aldım.
Fasulye barbun aldın.
Evet.
Kaç paradan aldın?
on üç lira fasulye, altı lira barbun.
Barbun aldın. Ya on üç lira çok yüksek değil mi?
Yüksek, çok yapacak bir şey yok. Öyle fiyat öyle, piyasa öyle.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Başka şansın yok diyorsun yani.
Aynen öyle. Aşağı yok yani, aşağı vermiyorlar.
Sen buradan mal alıp direkt pazara mı götürüyorsun?
Pazara götürüyorum.
on üç lira diyor, kaça veriyorsun pazarda?
on beş.
on beşe veriyorsun.
Evet.
He.
Kazanır mı? Kazanmaz. Bunun filesi var.
Yani
Daha İzmir'e gidene kadar çuvalda ikişer kilo da filesi var.
Ama Şükrü abi bu sene Allah bereket versin de.
Ya.
Bu sene de biz kazanalım.
Ya o.
<laughs>
Bu sene köylü kazanıyor. Allah bereket versin. Kazanıyor yani.
şöyle kazansın bu sene.
Aynen kazanıyor. Mal az, ondan kazanıyorlar.
Hmm.
on üç on dört lira az para değil yani.
Anladım.
Yani.
Peki. Aa, şimdi sizin parayı da göstereyim ki tü, hayır, tüccar olduğunuzu anlayalım yani.
Para gösterir. Evet.
Evet, sen sürekli mal mı alıyorsun buradan abi?
Sürekli biz her gün e, yaz mevsiminde üç ay burada e, e, sezon oluyor. Fasulye, barbunya sezon oluyor.
Hı. Hı hı.
üç ay her gün biz aralıksız her gün geliyoruz.
Her gün.
Her gün. E, Aydın'dan geliyoruz. Aydın Acarlar'da bizim Halil var, Savaş Ticaret kırk beş numara sahibi.
Hı hı.
Biz her gün de buraya geliyoruz. Tonajda sıkıntı yok bizim. on ton olsun, beş ton olsun. Yani müstahsil malı bir tane kalmayacak şekilde hepsini de götürüp gideriz yani. Burada sürekli yani her gün de gelip gideriz yani.
Peki şimdi her sene geliyor musun buraya sen?
Her sene on sekiz yıldan beri buradayım yani. Horzum köyündeyim.
Peki şimdi iki şey bana lütfen söyleyiver. Bu sene biraz farklı bir sene gibi duruyor.
Evet.
Yani hem fiyatlar bakımından hem alım bakımından. Karşıdan bir tane şey traktör geldiğini kabul et. İçinde de fasulye var.
Evet.
Neye göre onu hemen değerlendirip de alıyorsun?
Kaliteye göre değerlendiriyoruz yani. E, kalitesi düzgünse bin lira, bir lira fazla fa- farklı alıyoruz yani. Kalitesi düşükse bir lira fa- eksik alıyoruz. Ona kalitesine göre alıyoruz yani.
Ama peki senden başka alanlar da var. Onlar nasıl neye göre fiyat veriyor mesela?
Onlar da kalite göre verirler. E, ben şimdi biz kendi harcımız olduğu halde e, pazarcısı da geliyor buraya, tezgahçısı da geliyor.
Hı?
Birer kişi da onlar da yani sebepleniyor. Şu anda bizim çalıştığımız, yaptığımız iş Şu anda müstesile çalışıyoruz. Çok şükür bereket versin, nankör değiliz ama şu andaki şu andaki tüccar para kazanmıyor.
on yedi senede bir sene bize çalışıyor Cemil abi.
Çalışırız.
on yedi seneden beri bu yılda zaten
Sıkıntı yok. Çok şükür çalışırız da yine çalışırız yani on yediden beri.
Şimdi az önce Şükrü...
kıtlıktan dolayı yani.
Çok ekmeğinizi yedim. Şu andaki bir yıl size çalıştık. Ne olur ki? Yani şu andaki müstesna olarak siz de haklısınız.
Yani bu yıl doksan gün bizdesin bu sene.
Ee, şey olarak gübresinden, ilacından, e, sürmesinden, her şeyinden siz de haklısınız. Pahalı, hayat pahalı yani. Mecbur kalıyoruz. Bu sene size çalışsak ne olur? Önemli değil.
Hayır şimdi çok net bir şey var şimdi. Az önce burada Şükrü diye bir abi vardı. O da pazarcıydı mesela.
Evet.
E, on üçe alıyor, on dört on beşe veriyor. E, sen de on üçe aynı fiyata aşağı yukarı alıyorsundur.
Ya biz pazarcıyla yani e, biz de pazarcıyla bir bir tık aşağı almamız gerekiyor.
O, o,
Çünkü onlar on üç alıyorsa biz on iki buçuk almamız gerekiyor ki çünkü onu e, biz bu işte masrafımız var, bilmem neyimiz var, e, hal masrafımız var, vergimiz var, dükkanımız var.
onu söylüyorum işte yani. Tabii.
Onu üzerine koyarak da pazarcıya biz aynı şekilde vermemiz gerekiyor. Eşit şekilde.
Siz, sad siz sadece bu köyde almıyorsunuz herhalde. Etatını da alıyorsunuz değil mi?
Etrafta da ama bizim genellikle bizim Horzum köyüdür bizim.
Niye?
Çünkü biz e, on beş, on yedi, on sekizden beri sürekli e, müstahsinde çalıştığımızdan dolayı kışın ihtiyaç olduğu zaman biz karşılarız. Tohum parası, ilaç parası, şunu bizi biz karşılığını yapıyoruz yani.
Siz parayı peşin vermiyorsunuz o zaman.
Peşini alıyoruz bazen. Bizde veresi de oluyor. Yani öyle sıkıntımız olmuyor çok şükür.
Şeyi merak ediyorum. Sizin e, Horzum'dan aldığınız fasulyeleri sattığınız zaman işte ister hale ister tüketiciye insanlar ya bak abi şu fasulye iyiydi deyip özel olarak bu fasulye istiyorlar mı pazardan?
Evet istiyorlar, istiyorlar. Lezzet olarak da farkı e, Horzum köyünün fasulye farkı lezzetli yani. O yüzden e, sürekli o yüzden müşteri e, her hafta aynı müşterimiz sabit geliyor yani.
He.
Lezzet farkından dolayı.
O, da, o zaman sen diyorsun ki ben elimde horzumu da başka yere de ayrı ayrı koyuyorum.
Tabak tadından dolayı.
Adam horzum deyince horzum alıyor.
Tabii ki. Evet, aynen öyle.
Senin satış sorunu var mı bunu? Yani e, piyasaya verirken bir sıkıntı çekiyor musun?
Tabii sıkıntısı bazen çekiyoruz. Niye çekmiyoruz ki? Yani bu e, bazen pazarda alım gücü olmuyor müşterinin. Mecbur fiyat e, diyelim ki on beş aldığımız ürünü on üç lira on iki lira satıyoruz. Böyle günü gelin.
Ha, zararına satıyorsunuz yani.
Tabii illaki her günde kazancımız yok yani.
Tabii elimde çıkarman lazım. Ta taze taze çünkü bunlar.
Muhakkak bu e, spekülasyon mecbur yapmamız gerekiyor. Çürüyen mal mecbur vermemiz gerekiyor yani.
Hmm, enteresan bu.
Yani
Peki bu kamyon mu senin?
evet, tutamıyorum bizim yani.
Bu kamyona bakalım şimdi şöyle. Bu şu an şu anda kaç? on bir. Şu anda kadar aldığın mal, bugün az mı mal aldın sen?
Hayır, malımız var şu anda e, dört ton malımız daha var yani. Şu an toplanıyor yani.
Ha, şu anda devam ediyorsunuz siz.
Devam ediyor şu anda.
He.
Evet.
Bir şey bana gösterir misin abi? Açık yok değil mi orada?
Bu barbunya. Şu an.
Mesela bak. Bu, bu, bunu siz neye göre? Tek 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 olarak söylüyorum bunu.
Şimdi, şimdi bu kalite olarak, renk olarak da, tane olarak da şu an dolgun.
Hmm.
E, diğer e, şununla bakabilirsin, fark görebilirsin yani. Bu mal biraz daha düzgün kalite. Bu mal biraz daha kısalı. Niye? Dört tane var, bunda beş tane var.
Hem daha dolgun, daha da büyük.
Tane olarak, dolgun olarak, renk olarak. Diyelim ki bunu on lira alıyorsak bunu sekiz lira, dokuz lira alıyoruz. Kalite farkı olarak. Ama müşteri de satarken de müşteri bunu aynı şekilde satıyor. Düşük satmak zorunda kalıyor kalite olarak.
Anladım. Vatandaş bunu e, içindeki barbunyayı alarak pişiriyor değil mi?
Tabii ki e, re, aynen evet, bu e, kabuk olarak satılmaz, tane olarak satılır.
Kurutmuyor ve taze olarak pişiriyor.
Kabuk olarak fasulye olarak satılır.
Fasulye.
Evet.
Açık fasulye yok değil mi orada?
Şu anda yok.
Yok, tamam.
Gösterelim istersen.
O da bir tane merak ettim. Ya tek tek olarak mesela bu güzel oldu.
Bir tane çıkar açıyoruz istersen.
Bir, bir tane oradan
Bir tane çıkar. Evet. Bu, bu Ayşe fasulyesi bu.
bu biraz hafif tombul mu?
Kısa.
Kısa.
Kısa evet, biraz da kısa.
Kısa mı talep ediliyor? Şey,
Hayır, uzun olarak da biraz daha yeşil olacak. Uzun olacak yani.
ha, uzun ve yeşil olacak.
Uzun ve yeşil. Ayşe fasulyesi budur yani.
Bunun ömrü kaç gün gidiyor pazarda? Size bunun
Bunun ömrü iki gün, üç gün en fazla.
yapma ya.
Evet, iki gün, üç gün. Üç gün sonra
Sen bunu, sen bunu şimdi alıyorsun. Bugün ne günlerden?
bugün cumartesi günlerden akşam üzeri biz e, kendi dükkanımızı, halimizi açıyoruz.
Cumartesi.
Akşam üzeri müşteriler geldiği anda e, bana bir tane, üç tane, iki tane parça olarak, kilo olarak da yüz kilo, elli kilo siparişini veriyor.
Hı.
Pazarını yapıyor bizle beraber. Ama biz zararını satıyoruz ama karını satıyoruz gün şartıyla.
Anladım.
Yani illaki şu para satacak bir kaydı yok yani.
Elden çıkması lazım.
Elde çıkması gerekiyor.
Peki a, senden bunu pazarcı aldı. O da onu çıkarması lazım elinden.
Muhakkak o da çıkarması gerekiyor. Günü yani iki gün bunun ömrü, üç gün en fazla. Bunun fazla ömrü yok yani.
He.
O yüzden mecburen zararda kârda bak o şekilde götürmemiz gerekiyor.
Anladım. Peki.
Hani ata, atalarımızın bir sözü vardır. Akarla kokar muhabbeti yaparlar ya. Sizde var mı bilmiyorum.
He.
Bizim burada yörük olduğumuzdan bazı tekerleme gibi vardır.
Hı.
Bu bizim yetiştirdiğimiz akarla kokar. Aynı gün sattın sattın satmadın. Ee, gelecek yıllara çiftçinin yeni senesi bitmezmiş hesabı olur yani iş.
He. Peki şimdi bundan sonra ben gördüm ki buranın fasulyesi güzel. E, yeni yeni buraya şey gelse, pazarcı ya da abi gibi e, tüccar gelse e, mal bulabilir mi?
Geliyor abim.
Yani
Herkesin ihtiyacı karşılanır abim burada. Herkes nasip peşinde zaten. Hile burada bir şey olmaz bizde. Abi almış gidiyor.
ha. Evet, aldı gidiyor diyorsun değil mi?
Hayvan pazarı bizim pazar sabah erken saatlerde oluyor. Akşam üzeri biraz topluyorlar. Sabah erken beş altı gibi topluyorlar.
Hmm.
Yani sabah saat on bir on iki gibi bizim pazar işi biter.
Peki. Biraz da şöyle traktörlere şöyle bakayım. Gel bakalım biraz gezelim başkanım. Şimdi şöyle gidiyorum. Mesela bu arkadaş herhalde buraya to to top, o da toplamış.
O, o da toplamış. Şey al, Hasan'ın oraya gitti.
Toplamış.
Evet.
Şu traktörler de hepsinde vardı. Tabii ben biraz geç kaldım.
Hepsi satılmış. Evet.
Hadi kardeşim. Geç şu bu şey hesapları başına koy.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tanıyalım seni.
Ben Hasan.
Hasan'ın soyadı ne?
Turgut.
Hasan Turgut buradan mal mı alır?
Yo, komisyonculuk yapıyoruz.
Ha, aracılık yapıyor.
Ha, aracı olarak çalışıyoruz.
Alıp satıyor mu?
Ya alıp satmayız. Ballı ticareti alıyoruz. Kaç ton aldı? Üç ton aldı. Alıyoruz komisyonumuzu gidiyor.
Ha, sen referans oluyorsun yani.
E, referans oluyoruz arada referans.
Burada nasıl iş, şey sürüyor? Nasıl burada e, işler nasıl yapılıyor? Yani pazarda genel olarak senin gibi çalışan var, direkt alan var.
Var. Direkt alan da var. Benim gibi çalışan da var. Geliyor piyasaya. Kaç para? Üç aşağı beş yukarı pazarla gidip bozup karıştırıp bir şeyle oluyor yani satıyoruz yani.
Karıştırıyor musun?
Ha, karıştırıyoruz evet. Benim işim o.
Karıştırmak mı?
Ha evet. İlla ki bulur ver pazarda.
Hasan, Hasan abi akşam üzeri tarlaları dolaşıyor.
Hayır.
Sabah tüccara bilgi veriyor. Onun çorbasını alıyor. Yani komisyonculuk olarak
Ha, istihbarat mı yapıyor?
Ya işte komisyonculuk diyoruz.
istihbarat.
Komisyonculuk her şeye girer. Komisyonculuk dediğimiz.
O tarla, tarlayı geziyor akşam üzeri kimin malı güzel adama söylüyor. Sabah ona göre fiyat veriyor adam malına.
Ha.
Az önce zaten yaşadık yani. Kendin gördün pazar nasıl oluyor.
Ha sen bir dakika, sen ürün almadığına göre sen araya orta, orta yolu mu buluyorsun?
Tabi ortaya bulayım. Ne yapayım ben oraya? Beni döverler başka yere gittim ileri satacağım ben onu. Aydınabad bunlar gözüm erik gibi çıkar ya. Sattırırlar hiç.
Siz mi alıyorsun malı?
Bu alıyor işte. Patron bu.
Bana Hasan alıyor. Ben alıyorum.
Bir dakika. Hasan senin adını alıyor.
Benim adım alıyor.
Sen onun referansıyla mı mal alıyorsun?
Evet.
Ona güveniyorsun.
Ben hiçbir şeye karışmıyorum.
Öyle mi?
Hesabımı, paramı, her şeyimi ona güveniyorum.
Bir dakika şimdi. O diyor ki para bu, mal bu. Sen parayı veriyorsun, geri çekiliyorsun.
Ha, o kadar bitti.
Demek ki sağla...
İ- İsterse elli liraya alsın kilosunu. Ben karışmıyorum.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Oo Hasan abi, senin burada durumun biraz çok enteresan bir yere geldi.
Tabii tabii tabii. Aynen.
Değil mi? Çok... Değil mi? İşi bilir mi? Niye göre işi biliyorsun sen Hasan abi? Çok mu geziyorsun?
Yok tabii çok geziyorum ben. Baş çalışamam ben. Benim böyle bir becerim yok. Böyle bir her yer şey komisyonculuk işini beceriyorum. Başka bir gücü, gücüm yok yani ha.
E tamam. Ama ama şeyi biliyor, istihbaratı biliyorsun. Ürün...
Tabii canım akşam üzeri bunlar gittim dolaşıyorum tarla.
Şunu, şunu açar mısın bana? Sen tabii geziyorsun bahçeleri değil mi?
Tabii görüyorum bahçeleri görüyorum. Vatandaşı görüyorum. Köylümüz.
Şunu eline bir alır mısın bir iki tanesini Hasan abi?
Ha, al sen al.
Yok. Tamam tamam yeter yeter.
Bir şey de fark etmez aynı şey işte fasulyemiz.
Çok çok. Al al al.
En, en şeyde su fasulyesi bu.
Hayır, şey, şey. Hayır sen şimdi bunu şeyde görüyorsun ya.
Evet.
E, el, elinde kalsın biraz, elinde kalsın dur. Bir şey merak ediyorum. Sen bunu orada şeyde görüyorsun. Dal, da, darla görüyorsun.
Tarlada görüyorum. Evet.
Fiyatını orada kafana şekillendiriyorsun.
Şekillendiriyorum. Piyasaya çıktı mı biliyorum zaten malı. üç beş ay artık acımaz. İyiyse güzel para. Ortaysa orta para.
Korkma diyorsun değil mi şey pat, pat, patrona?
Korkma diyorum patrona. Ha patrona korkma yaz üstüne ismimi diyor. O yazıyor yarın ablalarım satarken Aydın Acar'la da aa güzelmiş.
He.
Yarın gene devam etsin bu arkadaş diyorlar.
Oo, o zaman bu önemli bir şey ya.
Tabii çok önemli bir şey.
Ya sen böyle şey böyle virajdasın böyle.
Sadece. Tabii virajdayım. Üzerine yazıyoruz. Bozuk çıktı mı oradan arıyorlar. İçine telefon numarası katıyoruz. Abi almış aldığımız mal bozukmuş diyor. Ona göre kesiyor paramızı. Burada ona tabii ciddiyim öyle.
Ciddi misin?
Bu on beş lira kilosu bunun.
Oho. Senin işin zor yani.
Tabii altından yarışıyor.
Altında yarışıyor.
Aynen.
Bu sene durum iyi galiba senin.
Bu sene çok iyi, çok iyi. Hani burada barbunya olabilir, gübre, o olmuş, mazot bu para almış hiç önemli değil.
beş yüz milyon olsa ne olacak bu paraların yanında gübre? Mazot on lira olsa ne olacak?
Niye? Çünkü iki liradan on beş liraya sattılar.
Tamam on beş lira satıyoruz. Allah bereket versin. Allah.
Ama her, ama her sene böyle yok ki.
Onu bilemem. Her şey öyle. Biz memur değiliz ki, biz standart maaşımız olsun. Biz yüz de kazanırız, bir de kazanırız. Belli olmaz.
Ne bulduysak o diyorsun ya.
Tabii çiftçinin bu. Çiftçilik bu. on sene beklersin kazanamazsın, bir sene de buraya geçersin.
İşte şu kameramın önüne git de ben bu adamı alıyorum dedi. Bir onu da çeksin gibi.
Evet evet. De onu da çek. Bizim şeyi.
Bir, bir, bir dakika. Adı ne senin?
Ballı ballı.
Abi bu, abi bu konuşuyor da bir de bize sor bakalım.
Bu konuşup sor.
Hadi hadi. He.
Sor.
Mazot kaç para, gübre kaç para?
Mazot kaç para olsa olacak?
Alma fasulyesi piyasada yok.
He.
Bu altın bu altın. Altına yarışıyor bu altın.
Piyasada yok, aç.
Altın bu.
Barbunyayı alan satan yok, domatesi, biberi
Nasıl yok?
Bir dakika dur.
alan satan yok.
He.
Bu fasulye gıt diyor, sahiller diyor, on beş lira diyor. Mazot kaç para, gübre kaç para, yövmiye kaç para onu soruyor mu?
Bir, bir dakika. Sen üreticisin değil mi abi?
Evet.
Bu mal senin malın mı?
Ya öyle mal
Benim sahibi, benim değil.
Hayır, başka bir şey söylüyorum.
üretemez o.
Üreticiyim, evet.
Tamam. Kaç para olmalı senin malın?
Bu malın hakkı yok da para. Bu malın sekiz on lira olması lazım vatandaşın yemesi için.
Ha, değil mi?
Evet, barbunyanın da aynı. Mesela gübre olmuş bir şeker gübresi yüz elli lira. Mazot olmuş sekiz buçuk lira. Bu yok da satılıyor. Yok o, olsa bu beş lira.
Abi sor ona kaç yol gübre attın? Sor. Sen bir zerre.
Yok al, alıp atamadım ki.
Ya ana, abi yalan söylüyor.
Yokluktan alıp atamadım.
Yalan söylüyor. Sor kaç yol gübre attın?
Bu arkadaş öyle bile.
Neresi üreticisi bunun? Gel sor sor.
Öyle bile bu arkadaş atıyor boyuna.
Atma
Atıyor mu?
Vatandaşın hali mal.
Atma. Ben kırk çuval, kırk çuval gübre attım. Ama yüz elli çuval şey sattım. Çuvalın gü gübrenin torbası iki yüz lira. Fasulyeninki bir lira. Ha şu adamı da atına da çek. Başarılar. Görevinizde başarılar.
Oho, adam da geliyor böyle. Ağam.
Alo.
Nerede bizim? Şu, şunun sahibi vardı.
İyi yaptın yok.
Patron nerede patron?
Afiş.
Yok yanaş yanaş. Yanaş yanaş. Yanaş yanaş.
Ya, bana tamam, elin, elinde olsun. Gel gel gel. Gel gel.
O zamana varmaz, o zamana varmaz, o zamana varmaz.
Bu balı sen misin? Vallahi abi.
Ha buyurun.
Ee, ben bir şey merak ediyorum.
Buyurun.
Sen para veriyorsun ama sen öyle kolay kolay para vermezsin.
Evet.
Bu ürünü alan son kullanıcı horzum fasulyesini alınca horzum diye mi alıyor? Yani beğeniyor mu ve devamı geliyor mu?
Tabii horzum diye satıyorum, horzum diye alıyorum. Yani benim her yerde var reklamım. Sonuçta horzum. Hani buradan alıp da buradan demiyoruz. Ya da şurası burası demiyoruz. Horzum horzum bitmişti.
Horzumsa horzumdur yani.
Horzum bitti. Yani ben horzumu çok seviyorum.
Peki
Horzum insanlarını, horzumu çok seviyorum.
horzum hayır şeyi merak, sen seviyorsun da son kullanıcıyı, tüketiciyi merak ediyorum.
Evet.
Tüketici sana gelince ya ben horzum istiyorum diye özel talepte bulunuyor mu?
Tabii zaten o da benim tüketici de zaten horzumdan getirdiğimi biliyor zaten. Ya kesinlikle horzumdan getirdiğimi biliyor.
Ha. Peki horzum niye bu kadar şey önemli ve dikkat?
Malları gördüm işte, ürünler güzel. E, kötü sıkıntılı ürün yok. İnsanlar güzel, ürünler güzel, e, çiftçi güzel, müstahsil güzel. Yani bu, bunlar iyi ol.
Hayır, tadı lezzetli mi? Güzel oluyor mu?
Tabii tabii. Sonra herhalde bak domatesi ben yiyorum. Neden? Lezzetli olduğu için. Ben kolay böyle domates de sevmem. Ha, onu da söyleyeyim.
Ha.
Horzum olduğu için yiyorum.
Ha, horzumun domatesi mi bu?
Tabii horzum. Ha bitti.
Ha.
Anladım abi.
Tamam, evet.
Evet, beni çekiyor, ben de seni çekiyorum bak görüyorsun.
<laughs> Neşet.
Sen adın ne?
Babam o şey oldu. Babam.
Oğlu musun?
Evet.
Abi, baban çok genç seninden.
Babam e, kırk bir yaşında.
kırk yaşında.
Ben yirmi dört yaşındayım.
Maşallah.
Benim bir ufak kız kardeşim de var.
Güzel.
Bir ufak da oğlan kardeşim var.
Burada ne görüyorsun? Burası güzel bir yer mi?
Ha, çok güzel bir yer abi ya.
He?
Çok güzel bir yer. Gerçekten ekmek var.
Ürünleri güzel mi?
Ürünler de güzel. Hepsi güzel. Bu sefer vatandaşımız da seviyor.
Vatandaş seviyor mu bu ürünleri?
Alan satan da memnun.
Değil mi?
Abi mallarımızın bir şikayeti yok. Süper mallarımız yani.
Bugün nasıl durum?
Fiyat durumu abi.
E, fiyat, ürün, kalitesi.
Abi fiyat durumu her zamanki gibi, kalite ürünü e, biraz daha güzelleşti. Gün güne güzelleşiyor yani e, kalite durumu.
Değil mi?
Fiyatlar aynı şekilde yerinde duruyor daha abi.
Şöyle oluyor mu? Sen genç daha iyi bunu gözlemliyorsundur. Vatandaş para alınca daha çok üretime e, asılıyor mu?
Tabii tabii. Seneye diyor artık e, e, dölümü diyor fazlalaştıracağız diyor. İşte e, Alman dikeceğiz diyor. Fasulye falan dikeceğiz. Oturak fasulye, barbunya falan dikeceğiz diyor.
Hmm.
Dölümü fazlalaştıracağız diyor. Bu sene para yaptığı için öyle bence tabii.
Yaptı. Peki sen bu ülkenin ziraat ya da tarım veya hayvancılıktan para kazanma ihtimalini görüyor musun?
Görüyorum abi, herkes burada para kazanabilir.
Değil mi?
Tabii kazanır abi. Evet, hani şimdi biz bugün on üç liraya on iki liraya fasulye almış olduk. Ee, iyi mallarda on dört liraya on üç liraya almış olduk. Yani bu bir e, çılgın bir para yani.
Değil mi?
Gerçekten çılgın bir para.
Çılgın para.
Hani gübre diyorlar, mazota bahane atıyorlar, hepsi yalan diyor. Hani onlar mazot alıyor da biz su mu koyuyoruz arabaya? Biz de mazotla geliyoruz buraya. Doğru değil mi babam?
Değil mi?
Tabii.
Ee.
İşte bu da bizim arabamız. Arabamızı doldurduk.
Bir, bir dakika. Sen, sen bayağı mal almışsın.
Tabii. Ee, nereden bakalım dört dört buçuk ton mal var.
Kaç?
dört dört buçuk ton mal var.
Her zaman doluyor mu bu? Her gün doluyor mu?
Her zaman doluyor. Bizim Allah razı olsun müstahsillerimiz var. Bizim kendi müstahsillerimiz var. Devamlı sürekli getiriyor. Yani hiç boş gittiğimizi hatırlamıyorum.
Öyle mi?
Tabii. Allah herkes, herkese razı olsun.
Peki almak değil de satmak önemli. Bu ne?
E, satılıyor.
Hemen hemen satılıyor mu? Ya elinizde kalıyor mu?
Satılıyor abi. Ha, yok kalmıyor. Kaldığı günler de oluyor. Çok satıldığı günler de oluyor. Arandığı günler de oluyor. Sıkıştığı günler de oluyor.
Tabii şu an tam böyle. Şu an neredeyiz? Ağustos'un yirmi birindeyiz. Şu an tam zamanında ama e, ne zaman bitiyor bu iş?
Evet. Bu e, Ekim Ekim, Ekim'in ortalarında falan, Ekim'in yirmi beş otuzlarında sonlarında falan bitiyor abi.
Eylül on beşte mi bitiyor? Peki. Peki kolay gelsin arkadaşlar. Hadi sağ ol.
Allah razı olsun abi. Herkese kolay gelsin. Allah razı olsun herkese.
Sağ ol. Evet sevgili takipçilerim, e, Ödemiş'teyim. İzmir Ödemiş e, Horzum köyündeyim ve fasulye benim en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Bugün de güzel bir hareketlik var burada. Burada size aktarmaya çalıştım. Eğer bugün yolunuz düşerse Horzum'a benden selam söyleyin. Tabii abone olmayı da unutmayın.